Basınç ayar menümüze geldiğimizde burada minimum havalandırmada baffle'dan hava girişi olduğunda ayrı bir basınç set değeri, tünel havalandırmada ayrı bir set değeri ne göre çalışabiliyor cihazımız. Yine burada otomatik ve manuel seçimler var. Otomatikte cihazımız kümesimizin ölçülerine göre otomatik bir değer atıyor ve bu değerler sabit olarak kalıyor. Bunları manuel olarak seçmek istersek manuelde burada dış ısıya göre bizim daha önceki versiyonlarda olduğumuz gibi set değerlerini hangi sıcaklıkta sıfırdan küçük değerlerde 25 Pascal, sıfırdan daha büyük değerlerde yükseldikçe daha düşük değerler girecek şekilde ayarladığımızda dış ısıya göre bizim basınç set değerimizi arttırıyor ve azaltıyor cihazımız. Yine aynı şekilde tünel havalandırmada da manuel olarak buraya istediğimiz bir set değerini atayabiliyoruz. Daha sonra basınç sensörü ile çalış ve çalışma seçeneğimiz var burada. Önceki versiyonlarımızdan farklı olarak yeni bir yenilik yaptık burada. Cihazımız, fanlarımız mesela birinci fanımız 13.000 metreküp, 1 ve 2 26.000 metreküp, 1, 2, 3 39.000 metreküp gibi bu fanlarımızı test ederek 13.000 metreküpte yüzde kaç açtı klepelerimizi, buraya bu değerimizi giriyoruz. 26.000 metreküplük iki fanımız, mini fanımız çalıştığında %15 açtı, 39.000'de 30 açtı gibi %100'e kadar kaç metreküplük fan çalıştığında açıyor. Bunu test ederek buraya girdiğimizde daha sonrakilerin hepsini 100 olacak şekilde girdiğimizde cihazımız örneğin sadece bir tane tünel fanımız çalışıyor. 33.000'lik kapasitemiz var. Burada 26.000 ile 39.000 arasında 33.000 değeri 15 ile 30 arasında yaklaşık %20-22 civarlarında bir açılma oranıyla bize açacaktır. Bu şekilde rüzgarlı havalarda sürekli klepelerin aç kapa yapmaması için ya da basınç sensörlerinin arıza durumunda o arada en azından daha doğru değerlerde çalışması için bunları daha önceden test eder ve bu değerlerimizi girersek ve basınç sensörü ile çalışma seçeneğinin tikini kaldırırsak sensörden bağımsız olarak burada kaç tane fan çalıştığını gösteriyorsa ona göre cihazımız hesaplayıp baffle'larımızı o yüzde oranında açacaktır.